Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Skyblock'un birinci bölümdeyiz. Önceden Minecraft serimiz vardı bir tane, hayatta kalma oynuyorduk. Orada
Haritalar silindi. O yüzden bu
Skyblock serisi çektim.
çekmek istedim.
Şimdi hiçbir fikrim yok şimdi oyunda. Bir bakalım neler var. İngilizce bilmiyorum.
Buralarda değişik şeyler diyor, bir şeyler diyor. Tamam, geçelim burada. Bu tahtalar kırılıyor mu? Evet, tahta kırılıyor. Şimdi gidelim, neler var. Buraya basınca Skyblock
Kalmak için Roblox ne varmış burada?
Tamam. Bu var. Kazma var bir tane. Oyun kastı, bir dakika. Şimdi bu neymiş? Bu neymiş? Bir bakalım. Evet, bakalım bu neymiş? Demir verdi bir tane. Bir dakika. Bir tane demir verdi. Okey. Bir dakika, şunları şöyle bir koyalım beş dakika. Bu sandıkta bir şey var mı? Yok. Başka sandık yok mu? Lan eşyalarımız gitti. Nereye gitti eşyalar? Şu halıları kazalım.
Aa, burada bir tane sandık var.
Bu ne? Aa, bir şey. Bu ne lan? Buraya bir şey koyulmaz. Burada başka şey var mı sandık? Şöyle bakıyoruz. Tamam. Yeni şeyler geliyor. Ne ki bunlar? Şu anda çözemedik. Çözmemiz lazım. Bir dakika. Okey. Bunlar ne? Ben bir şey anlamadım. Dur aşağı kazalım bakalım, anlayacağız birazdan. Aşağıda bir şeyler var. Bakalım. Bunlar ne? Bir tane daha kazmamız lazım.
Okey. Aa, burada bir tane daha sandık var. Arkadaşlar oyunu çözdük galiba.
Ne var burada? Bu ne? Evet, buraya eşya koymayacağız. Eşya koyduğumuz zaman gidiyor. Ya bu ne? Bu nasıl skyblock? Bakalım.
İlerleyelim. Şöyle. Tamam. Oha! Oha! Bu ne? Çözdük lan. Çözdük lan oyunu. Oğlum bu, ay bu ne? Al. Bunu al. Tamam. Sonra bunu al. Bunları al. Büyük kitabı. Tamam. Su alalım. Lav var mı? Lav yok. Sandık var. altmış dört tane demir alalım. Bu ne? Common. Tamam. Çok iyi abi. Çok güzel. kırk beş taneyi de alalım. otuz dört. En çok bize blok lazım olacak. Şu blokları alalım şöyle. Şu altmış dört tane elmas. altmış üç tane demir. otuz dört tane şey. Tamam. Tamam, şu mumu da alalım. Başka ne alalım? Bir de böyle bayağı... Tamam. Bir oldu. Tamam abi. Çıkalım. Burada ne varmış? Bir şey yok burada. Sandıkta da bir şey yok. Bir dakika. Buraya bir şey koyunca gidiyor mu? He. Gidiyor. Evet. Şunu şöyle, Allah, yanlış yere koyduk. Tamam. Şunu şöyle koyalım. En üstte ne var? Koyalım şunu bakalım. Evet. Bazı sandıklar şey sandığı. Tuzak galiba. Şimdi bizim eski yere dönmemiz lazım. Nereden dönülüyor? Bir dakika. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Tamam. Şurayı kıralım. Sonra Skyblock'a başlayalım. Kırdık. Geldik bakalım. Üst, üstü çok, çok merak ettim. Üstte ne var? Tamam. Üstte bir şey yokmuş diyecektim. Varmış işte. Şöyle. Okey. Tamam. Burada ne var? Büyü sandığı. Büyük büyü sandığı. Ne olabilir ki bu?
Şunu şöyle koyduk diyelim. Aldık. Tamam, koyduk. Ne oldu? Bir şey olmadı. Bu ne? Koyduk bunu. Tamam. Burada da bir şey var. Koyduk. Bu neymiş? Yok. Ee, ne bu? Tamam, inebiliriz artık aşağı. Bu ne?
Ee, kırılmıyor bu. Tamam. Şimdi aşağı inelim bakalım. Neler çıkacak karşımıza. Nasıl gideceğiz? Buradan kıralım, geçelim. Okey, tamam.
Şimdi şuradan abi ya bu ne ya? Kır. Ha. Ya tamam, gel. Şimdi bu sandıklarda bir şey yoksa. Aha, bunlar ne? Bunlar çoğalıyor. Yemek veriyor. Tamam, yemeği alalım. Kaskı da alalım. Başka ne alabiliriz? Başka ne alalım? Elmas alalım. Bu ne? Unicorn, dilim karıştı. Bu ne? Common. Mum var bir tane. Odunlu değiştirebilir aslında. Odunla değiştirilir. Başka ne alabiliriz? Kürek alabiliriz. Küreği neyle değiştirebiliriz? Küreği bununla. Tamam, bunlar şu altmış dörtlük. Bu bir işimize yaramaz. altmış dört tane altın. yirmi beş. Tamam, şunları şöyle birleştirelim. elli iki tane de. Tamam, başka bir şey veriyor mu? Okey. Tamam. Gidebiliriz arkadaşlar. Şunu kıralım. Ya da gidelim direkt ya. Zaten altını koyalım şöyle. Arkadaşlar.
üç, iki, bir, bastım. Nereye geldik lan? Bismillah. Oyun çok kastı. Bir dakika. Oyun çok kastı. Tamam. Buraya basınca geri dönüyoruz büyük ihtimal. Burada zombiler, zombiler bir şeyler var.
Ne var lan buralarda? İneği öldürmemiz lazım. İnek bize yemek verecek. Şimdi ilk olarak
Bizim ooo çok şeyimiz var bizim.
bizim crafting table yapmamız lazım. Şimdi bir tane crafting table yaptık.
Evet. Aa, bir sürü sandığımız var. Tamam. Şimdi sandıkları koyalım şurada. Tamam. Şimdi her şeyi koyalım şöyle. Koy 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 koy. Sonra bir crafting table yapalım. Elmaslar dursun. Tamam. Tamam, şu zırhları giyeriz. Şunlar dursun. Okey. Güzel abi. Şu anda çok güzel ilerliyor. Şöyle crafting table alalım. Alalım crafting table'ı. Bir dakika. Of. Oyun çok kasıyor ya. Tamam. Şimdi crafting table'ımızı aldık. Şöyle giyinelim. Şimdi bizim şu setimizi bir giymemiz lazım. Abi oyun oyun çok kasıyor ya. Ayaklığı giyelim. Tamam. Sadece ne lazım? Bir setimiz eksik. Ondan bir şey olmaz. Şimdi şunu koyalım. Taşımız var mı? Taş. Taşlarla bir şey yapılmaz ilk olarak. Şimdi elmas. Bizim tahtamız var. Tamam. İlk önce tahtayla çubuk yapmamız lazım. Tamam. Tamam. Çubuk yaptık. Bununla bir şey yapılıyor mu? Bu elmasla bir şey yapılıyor büyük ihtimal. Bakalım. Bir şey yapılmıyormuş. Şimdi şunları şöyle. Bir dakika, benim kafam karıştı. Ee, şimdi bizim ilk önce bir kazma. Bizim bir kazma yapmamız lazım. Şunu şöyle alalım. Bir kazma yapmamız lazım. Kazmamızı yaptık. Şimdi kazmamızı yaptık. Kazıyoruz. Bu taşlarla fırın yapacağız. Fırın yapacağız sonra. Evet arkadaşlar, şurada bir şey daha var. Oraya gideceğiz birazdan. Arkadaşlar ilerleyen bölümlerde gideceğiz.
Şöyle kazalım. Arkadaşlar bir video en fazla kaç dakika sürmeli? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bu video bir on beş yirmi dakika falan sürebilir. Oyun çok kasıyor abi, bu ne ya? Tamam geldik. Şimdi şuradan fırın yapalım. Fırın. Oyun kastığı için şu anda çok özür diliyorum arkadaşlar. Şimdi bizim bir tane fırın yaptık. Fırınımızı şöyle koyalım. Fırınımızı koyduk. Şimdi yakıt yok. Geride olacak. Burada yakıt olacak. Şu odunları da dönüştürelim. Ee, tamam. Şu anda odunları dönüştürüyoruz teker teker. Ben en yeni sürümünü yükledim ama bu sürüm biraz kötü gibi. Odunları teker teker basman, basmamız lazım. Tamam yeter. Yakıta koyalım. İki tane elmas olmuş. Şu altmış dörtlüyü koyalım şuraya. Okey. Tamam. Şimdi bizim ben şuraya gitmek istiyorum arkadaşlar. Tam şurası. Şu kırk dört odunla bir gitmeye çalışalım. İnşallah aşağı düşmeyiz. Şöyle gidelim. Gidiyoruz. Şöyle gidelim. Sonra nereye? Şurası çok tehlikeli gibi duruyor. İskeletler var. Sonra şurada bir domuz var. Portal var orada. Şurada ne olabilir ki? Bir bakalım. Şu anda gidiyoruz. Arkadaşlar birazdan video bitecek. Buraya gittiğimiz zaman videoyu bitireceğim hemen. Şöyle gidelim. Tamam, ne kadar kaldı? Az kaldı. Orada acaba ne var? Bir şey yoksa diğer diğer yerlere gideriz diğer bölümlerde. Şöyle gidiyoruz.
Evet, şu tarafa doğru gideceğiz. Odunumuz bitmek üzere. Arkadaşlar neredeyse sınırsız odunumuz var ve oyun kasıyor. Tamam. Hadi yetsin. Bakalım yetecek mi? Yetmedi. Normalde yetti ama ben risk atmayayım kendime. Ne var burada? İnşallah zombi mombi bir şey yoktur. Evet. Burada Burada başka yerler de varmış. E ne var burada? E burada bir şey yok ki. Boşuna mı geldik? Oha, arkamızda ne var bizim? Üstümüzde de bir şey var. Arkadaşlar çok merak ediyorum. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. İkinci bölümde şuraya gideceğiz. Şuraya tam. Şu domuzların olduğu yere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.